Ben MANİFATURACILAR ve Tuhafiyeciler Esnaf Odası Başkanı Abdullah Can. Malum Çarşı Uşak projesi kapsamında 3 yıl önce burada manavlarımızın taşınmasıyla başlayan bir süreç var ve bu süreçte buradaki ayakkabıcı esnafımız, manifaturacı esnafımız, mülk sahipleri %95-85 oranında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bu revize yapılsın diye bir imza vermişlerdi. Bu imza dolayısıyla biz 3 senedir Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan bu projenin yani bir an önce yapılmasını, yapılacaksa yapılmasını, yapılmayacaksa da bir an önce belediyemize devredilip belediyemizin bir şeyler yapmasını bekliyoruz. Yani 3 senedir şimdi biz bir sac ayağıyız, manavlar, ayakkabıcılar ve tuhafiyeciler olarak ve biz şu anda sac ayağının birini buradan yok ettik. Yok edince maalesef sac ayağının birini yok edince üzerinde hiçbir şey durmuyor. Ne tuhafiyeci esnafım iş yapabiliyor, ne ayakkabıcı esnafım iş yapabiliyor. Yani bu süreçte en azından proje ne zaman başlayacaksa başlayacağı güne kadar manav arkadaşlarımızı tekrar buraya getirmeyi düşünüyoruz. Yani istiyoruz. Belediye başkanımızdan özellikle bunu rica ediyoruz. Belediye başkanımızın da elinde şu anda çok fazla da bu konuda bir şey yok. Çünkü proje Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda olduğu için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yapması gereken bir şey var. Ya yapacak ya da Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız biz belediyeye bu projeyi devrediyoruz diyecek. Yani belediye başkanımıza bir projesini götürüp onlara onaylattırıp bir şekilde yani bu bilinmezliği ortadan kaldırmamız gerekiyor. Burada olan benim esnafım oluyor, olan ayakkabıcı esnafım oluyor ve çarşı her geçen gün yok olmak üzere. Esnaf evine ekmek götüremiyor. Yani bunlar inanılmaz derecede bu olay şeyden dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.